Şöyle M416 hep zaten 3. seviye bu arada. Şeye girdik. İnşallah ses gözüküyor. Abone olup like atmayı. Yanımda arkadaşlarım var. Muhammed bu arkadaşlar. Konuş.
Merhaba.
Hanzade de bu.
Hello. Ben buradayım.
Kısık sesle söylüyorsun.
Neden? Duymuyor mu?
Duymuyor.
O zaman kız.
Ya başlasana. Tamam.
Ay, çıplak.
Çıplak ama donunu çıkarttım. 400 unity. Ben 4 adım Yuti koptu. Bilmiyorum, ben de salladım. İsim değiştirme kartı çıkarsa çok iyi olur. Ama o dur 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 dur. Nerede o?
Arkaya gitti.
Var. Orada. Var. Dur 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 dur. Hayır. Of ya. Mermimi değiştiremedim. Değiştirseydim direkt ölüyordum. Çaresizlik.
Çaresizlik.
Ama gerçekten öyleydi. Hadi adam oradasın biliyorum. Sıkıntı yok bana. Sen bak bunlar buraya pusu kurdu ya. Şimdi
Bu peki kaç?
PK ne?
Peki. Yani yaş.
Yaş derken?
Yani yaş sınırlaması.
Yok ya. Var. Nerede? Adamı gördüm.
Burada.
Yo, onlar şu an konuşabiliyor. Şu an tam bir
For the blue team! Blue team has just been put to an end. Killing spree for the blue team!
Annem bir dakika bir dakika. Arkadaşlar. Of.
Hadi bakalım.